Hep birlikte arkadaşlar yapıyoruz.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şahane bir oyun oynuyoruz.
Fırça mı?
Bugün böyle bir aparat hazırladım. Ellerimizi kullanmadan şöyle
Anneme çetesi renkli baba.
<laughs> arkamızdaki fiyonku boyalama.
Nasıl? Şu burnu fırça bu.
Evet, burnumuzla boyama oyunu yapacağız.
Bu fırça cadı fırçası.
Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Ecrin'in burnunu bağlayıp geliyoruz. Şöyle boyalarımızı da hazırlamıştık zaten. Şöyle gösterelim size.
Vay canına, benim ledim sarı.
Evet, işte Ecrin buradan böyle alıp şuradaki fiyonku boyalayacak. Ecrin'im hazırsan başlayalım mı?
Şimdi ne?
Burnunu bağlayıp gelelim o zaman.
Olur.
Nasıl oldu?
Burnum acıyor ama.
Acıyor mu?
Evet.
Nasıl acıyor? Çok mu sıktım?
Evet.
Şu an nasıl?
İyi.
Tamam.
De. Ben oturacağım.
Hazırsan. Tamam. Masanı getir.
Getirdim.
O zaman istediğin renge boyayıp ve şuradaki resme götürüp boyayabilirsin. Önce hangi renkten bak?
Şöyle.
Tamam.
Eşittir burada.
Hadi batır bakalım. Ellerimizi kullanmıyoruz. Gel bakalım.
Burada.
Bir kere daha değdir. Evet.
Leyla boyayacağım.
İstediğin renge boyayabilirsin. Elimizi kullanmıyoruz. Elimizi kullanmıyoruz. İstersen pıt pıt yapabilirsin. Ama elini kullanmak yok. Şöyle burnunu sürtebilirsin. Arkadaşlar Ecrin şu an böyle burnuyla resim yapıyor.
Ayağıma da oturabilir miyim?
Evet, yanağına dokunabilirsin. Sadece burnuna dokunma. Evet. Şöyle gidiyor. Çok güzel oldu.
Araçla oturdum.
Evet. Biraz güneş vuruyor ama şöyle.
Bak bu.
Tamam, istediğin yere, oraya sıkıntı yok. Bir şey olmaz.
Şöyle de.
Ama burnunu kullan. Burnunu. Başını çevirebilirsin sağa sol. Hafif hafif.
Anne, bu için bana.
Tamam tamam. Evet. Çok güzel oluyor ya. <laughs> Ecrin'in burnuyla boyama yapıyor. Evet, bence de çok mantıklı. Hepsini kırmızı mı yapacaksın?
Evet.
Diğer renkleri de kullanabilirsin. Diğer renkleri de hazırlamıştım ya. Pıt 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 yap. Biraz burnunun ucu. <laughs> Ecrin, burnun ne kadar uzamış senin. <laughs> Üstümüze geliyor. Değdirme bana.
Ah.
Başka bir renk yap. <laughs> Evet, Ecrin'in böyle balonları da var gördüğünüz gibi. Ecrin de onları
Burada. Uzakları burada. Şöyle burada. Evet.
eline değdi. Hadi gel. Gel resmini bitir. İstersen başka bir renk de kullan.
Baba.
İstediğin hangi renk?
Size.
Tamam, sarı yap.
Tamam, yeter yeter. Oo, sarı kırmızı oldu. Oo, çok güzel oldu.
Evet.
Sarı kırmızı karışık karışık oldu.
Şimdi siyah.
Oo, siyah, sarı, kırmızı.
Karıştırıyorum.
Tamam, karıştır bakalım.
Bakın.
Ecrin üç rengi karıştırıyor şu an.
Oo, yeşiller oldu.
Rengarenk gibi gözüküyor değil mi?
Halle ile dönüştür istersen.
Siyah böyle içinde yeşilimsi renk de var bak.
Ay. Size ise.
Anneciğim bunlar üstümüzden çıkmayabilir o yüzden. Dur şu burnunu biraz.
Elimle karıştırıyorum.
Evet, burnunu çok uzun yapmışım. Biraz daha kısa. Fon kartonuyla yapsak daha iyi olur aslında. Siz yaparsanız fon kartonuyla yapın. Bu şekilde çünkü bu, evet, bu normal fotokopi kağıdı olduğu için çabuk kırıldı ama fon kartonuyla yaparsanız daha güzel olacak.
Sil bununla yapın.
Kırılmayacak. Böyle Ecrin tutmak zorunda kalmaz. Ecrin'e bakın. <laughs> Allah'ım. Türkiye.
Başka
Hadi hadi onları bitir. Başka renk yok annem.
yapıyorum.
Seni bütün renkleri karıştırdın. Ben senin yanında olsaydım of yarısını sarı kırmızı yapardım. Böyle pıtı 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 da şey yapardım. <laughs> Aa, ucu düştü. Ucunu düşürdü arkadaşlar. Ucunu düşürdü.
Yeni bir tane.
Evet, hadi yeni bir tane uç takalım. Şu ucuna bant yapıştırmıştım. Böyle direkt yapışırsın diye. Ah.
Sen nasıl yap?
Çok bastırmasan daha güzel olacak. Heh. Evet, Ecrin koca burnuyla resim yapıyor. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yap, zaten çok az kaldı anneciğim.
Elime
Hayır hayır hayır, burnunla bitir.
ucuyla.
Ecrin'in burnu düştü. O yüzden artık eliyle yapıyor. Siyahı içine tamamen karıştırınca artık ortaya kahverengi bir şey çıktı yani.
Baba elinden çıktı.
Oraya Ecrin yazalım mı?
Evet.
Ecrin ve Zeynep. <laughs> Hadi bakalım. Ecrin burnuna bakabilir miyiz? Ecrin'in burnu düşmüş arkadaşlar.
Bir şey yok bunu.
<laughs> Biz böyle burunla böyle resim yaptık.
Bitmedi.
Ne yapacağız başka?
Aa.
Elinle mi yapacağım?
Evet.
Evet arkadaşlar, Ecrin'in burnu perişan etti.
Şöyle biletler vardı.
Ne vardı?
Şöyle.
Reklam mı?
Şurada renkler var.
Renkler. Evet, sarı kırmızı renkler var, karışmayın. Şu an Ecrin burnunu bıraktı bir köşeye. Elleriyle dalmaya başladı. Ne yapıyorsun sen? Burnunla yapacaktı. Böyle pıtı pıtı yapabilirdim bak. Böyle pıt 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 pıt. <gasps> Siz böyle renkleri karış. Ay şurası çok güzel. Bakar mısınız? Dur. Güneş de vuruyor. Şöyle gök kuşağı gibi bakar mısın? Çok güzel.
Yutarlar mı?
Burnumuzla. Ecrin hadi böyle de dur.
Bitmedi.
Burnumuza renk. Şurası çok güzel oldu Ecrin. Hafif bu kap başını çeker misin? Bak bak. Arkadaşlar bakar mısınız şuradaki renklere? <gasps> Çok güzel oldu. Rengarenk olmuş değil mi?
Evet.
Şurası da çok güzel oldu.
Şuraya batır.
Evet. Bak sen öyle yapacaktın zaten. Böyle ellerinle giriştiğin için bakın şurada şurası da çok güzel oldu. Şurayı da zaten kırmızı yaptı. <laughs> Kendisi de şu an bu halde. Ay! Hayır hayır, başka bir yere dokunma. Boyalamanı bir yap. Güzel yaşa. Evet arkadaşlar, Ecrin gördüğünüz gibi fiyonkunu bitirdi burnuyla. Şimdi de elleriyle bu şekilde resim yapıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda ve etkinliğimizde görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.
Bas be. Çav. Çav. Tiltile basmayı
Like atmayı.
unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Ecrin son resim hali bu.